Lanet etmedim değil mi?
Merhaba arkadaşlar, bugün kuzenlerimle vs videosu çekiyoruz. İlk olarak onları çift hesaplaşmada ağlatıyorum. Hazır verin savaşçılarınız için.
Hazır ver.
Bana bunu yaptın.
Hazır ver hazır.
Orada istesem kalkan falan açardım arkadaşlar. Hile yaptı, ondan videoyu sildim. İstesem orada öldürdüm de acıdım. Aa, Frank var. Ay sen Kenji bebesi mi oldu? Kenji bebesi.
Orada da bir şey var. Söz ver hiç vurmayacağım. Söz. Söz ver.
Tamam. Söz ver. İso yemin et.
Söz söz.
Yemin ederim de.
Yemin.
Yemin ederim.
Yemin ederim. Kardeşim tırmanma. Ben hazırım.
Vurursan çarpılırsın.
Daha çok olması gerek.
Vurursan çarpılırsın. Yemin ettim, tamam mı? Sakın vurma o yüzden.
İkinci sen mi vuracaksın?
Yo, vurmayacağız. Dost olduk. Eco!
Ey kanki. Kanki vallahi kanki.
Vurmayın. Eco vurma.
Ben kardeşimi.
Ben de ulti kasıyor ya. Ecoş vurma.
Kardeşim git.
Bekleyin kutuya. Ecoş çekil oradan, sana vurmayayım.
Ben vuracaktım.
Vurma, ben varım. İso gitti. Ecoş daha götürüyoruz. Ecoş ultini atamadın mı?
Ben şimdi gel.
Noobsunuz. Ben de size ihanet ettim. Ağlayın bebeler, 1-0 ağlamayın. Ama ağlamayın ya. Ağlayın dedim de vazgeçtim. Ağlamayın bebiş kolay. Bam. Savaş topunda ne iyi gider arkadaşlar.
Kardeşim hazır ver.
Savaş topunda iyi gidecek bir karakter ya. İyi gidecek bir karakter. Frank de iyi giderdi de bunun o ultisiyle yok eder. Hemen golü basarım. Hadi hazır ver Ecoş. O sen Edgar'cık mı oldun?
<laughs>
Ben senin o Edgar'cık'ı bam bam yaparım ha.
Tamam.
Dur Ecoş bir vurma. İso'ya göstereyim Edgar'cık'ın nasıl bam bam yaptığını. Gördün mü?
Kardeşim vur.
Şu an vurabilirsin. Bye bye. <laughs> Sizi yine kandırdım Ecoş vurmasın diye.
Ama.
Sen de kandın.
Kardeşim vur. Ben oradan sen arkadan.
Gol. Size vurmadan yendim. Vurmadan. <sighs> 2-0 arkadaşlar.
Dur dur, hazır vermeyin. Hadi 2-0. 2-0 hadi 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 hazır ya. Bakalım ne olmuş yani. İsa sen Grom mu oldun? <laughs> Burada hiç iyi gitmez. Ecoş zaten Frank'te
Anne sana Krom'la 9 kişi öldürdüm bir kere.
kill çalmışsındır. Krom değil hem de o da adını bilmiyorum. Grom o Grom.
Gir gir, arkaya niye girmiyor?
Halkaya girmemen lazım oğlum zaten. Benim şeyim artıyor siz halkaya girdiğinizde.
Ne?
2-1 olacak. Bu arada beni öldüren Ecoş.
Kardeşim sen ben de.
İso sen değilsin. Sen Ec'in canımı azaltıyor, sen hep öyle vuruyorsun. Hadi.
Kardeşim oraya niye giriyorsun?
Çünkü kardeşin şu an ölüyor. Sen de ölmek istiyor musun onun gibi?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar.
Ya kardeşim niye arkaya girmiyorsun?
Kardeşim niye arkaya girmiyorsun diye şu an kardeşine bağırıyor, kızıyor arkadaşlar. Kardeş kavgası. Bebeler kavgası. Edgar yenilmez. Josh ulti atıyor, çok korktum. Josh senin ultin neydi öyle ya? Çok canımı azalttı ben. Çok korktum. Bir daha sakın yap. Nasıl? Nasıl? Ya abi. <laughs> Oğlum bak bana gülme. Bak bir daha en sevmediğim şey. Hop. Basın lan ultinizi. Hepsini harcadınız ama şimdi. Neyse gelin hadi. 2-1 oldu. Ne olacak ki? 2-1 oldu. Arkadaşlar kaşınıyorlar bak. Ben gene yıldızım ama 2-1 hadi 2-1.
Mahvoldun.
Ben mi mahvoldum?
Neden öyle dedim biliyor musun?
Arkadaşlar beni sinirlendiriyorlar.
Ben çok güçlü birini seçiyorum.
Beni sinirlendirme. Abi Knockout 5v5 yok mu?
Yok.
<coughs> Arkadaşlar hazır verecekler. Ecoş Frank seçtiyse ağlatırım onu da. Frank'le pek de iyi oynayamıyor çünkü. 18. Oo, çok basit almışlar. <laughs>
Ben oldu uzaklaştım. Aha.
Krize girdim ya. <laughs> Krize gireceğim ya.
Ben
Neredesiniz? Ben sizi göremiyorum. Ben sizi göremiyorum. Bence oyununuz bozuldu ya. Niye burada değilsiniz? Değil mi? Niye burada değilsiniz? Neredesiniz? Ben sizi hiç görmüyorum. Neredesiniz? Allah Allah. Nereye kayboldunuz ya siz? Beni gördünüz mü hiç? Ben de sizi hiç görmedim.
gerçekten mi?
Gerçekten neredesiniz oğlum?
Ya ortadayız. Orta ağacın yanındayız.
Ben de oradayım. Nasıl ya? Nasıl yoksunuz? Arayın her yeri. Ben de arıyorum şu an. Tüm çimenlere girip kontrol edin. Ben de öyle yapıyorum. Kaybettim ya sizi.
Kardeşim peşimden gel.
Neredesiniz? Neredesiniz? Bakın ben neredeyim? İso gitti.
Kardeşim oğlum ortadasın.
Kardeşi, kardeşisi, kardeşisi, canı kardeşisi.
Hayır.
Nasıl kandırdım? Şimdi çimendeyim. Açıkça belirtiyorum, çimendeyim ben. Çimendeyim. Çimendeyim, çimende. Çimendeyim, çimende. Güvendeyim, güvende. Güvendeyim, güvende.
Kardeşim yanıma gel. Ulan niye peşimden gelmiyor?
Kardeşi yanından geç. Kardeşi yanından git. Kardeşi yanından git. 3-1, 3-1, 3-1. Kardeşi yanından gitsin. Ağlamayın bebeğler.
Ben savaşta olduğunu söyleyeyim.
Arkadaşlar yine savaş topunu seçiyoruz. Haritanın da ikinci deneme. O yüzden onlara ikinci denemeyi yapacağım savaş topunda. 3-1, bakalım ikinci denemede 4-1 mi olacak? Ya Chester ya. Abi ben bu sefer yanlış tarafta doğdum. Nerede doğdum? Bu sefer anlayamadım. Sakın gol atmayın. Ben nerede olduğumu anlayamıyorum şu anda. Sakın. Sakın ha sakın. Sakın ha sakın. Sakın ha sakın. Sakın. Sakın ha sakın. Şimdi hak vermiyorum oğlum. Şimdi İso, İsocuk, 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 İsocuk.
Kardeşim.
Kardeşi. Evet kardeşi. Kardeşin evet ne yapsın kardeşin?
Yeah! Yeah!
Ama berabere gidiyoruz.
Yeah! Ben ilk golü ama size bilerek attırdım. Kardeşi, kardeşi öl kardeşi. Kardeşi öl kardeşi. Kardeşi tek ihtiyacım olan şey ölmen kardeşi. Ya canım çok azdı ya.
Kardeşim ben senin arkanı kolluyorum.
Kolla. Kolla arkasını.
Kardeşim o kalemizde kalma, onun kalesine git.
Hayır, kalenizde kalması lazım. Ecoş ben daha iyi bilirim, bana güven.
Hayır. Kalesine git. 10.000 canım var.
Gidiyor, gitmiyor ki. Şu an benim kaleme gelmiyor Ecoş. <laughs>
Kardeşim en başta neden kalesine gitmedin ki?
Çünkü bana güvendi. İkinci deneme 4-1.
Altın yarısı. Kardeşim ya cidden.
Soygun. İyi oyuncuyu seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar soygun açtım çünkü soygun gibi oyunlar onların tek tek yani puan alma fırsatı.
Ali abi green olsana.
Ne olayım?
Green.
Ben savaşçımı aldım.
Hadi.
Edgar almadım ama siz ağlamayın diye, tamam mı?
Green'le aynı güçte bir savaşçı seçtim.
Green ne oğlum? Arkadaşlar Green ne? Hazır verin. Ben o Byron'ı almadım. Hem de o Green değil Byron adı. Adında bir öğrenci.
Ya
Lan! Vallahi benim birine. <laughs>
ben uzak dövüşçüyüm.
Biri Byron, biri Barley. Sen canı az bir dövüşçüsün. Gel. İso bak buluşalım, vurmayalım. Söz ver.
Bak ben sana hasar gösteririm şimdi ya. Kılıcı gösteririm ben şimdi. Ah kılıcı hasar. Yarısı. Kılıcı hasar yarısı. <laughs>
Oğlum canımı ölmedim ki.
Kılıcı hasar yarısı valla.
Sana yarasın.
Sana kılıcı hasar verdim.
Bana biri vuracak kesin. Ay verdin mi? Ben de sana ne verdim? Hediye! Sürpriz!
Abi, Ali abi söz ver buluşacağız ama ben hiç vurmayacağım. Kardeşim.
Yo, yok edeceğim lan. Size ben acır mıyım?
Lan kardeşim neden bize hiç vurmuyorsun?
<laughs> Kardeşim vurmayı unuttuysa.
Oğlum.
Bam.
Kardeşim.
Öleceğim, canım çok az. Canım 100. Canım 100. Allah'ım canım 100. Canım 100 ama ölüyorsunuz. Canım 100 ama sizi öldürüyorum. Canım doluyor. Hadi canım doluyor. Bam. Hadi. Hadi. Yes. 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 Eco. Eco. Yapmayın. Aa, öldüm. Olsun ya, çok iyi sizi. 52 52.
Oğlum bence aynı saat diyorum.
Hayır ya, ben şu an kasamdayım. Saldırı gerçekleştirirlerse ne yapacağım? Allah'ım.
Kardeşim sen kasasına git. Ben kasa koruyucusuyum.
Kardeşim gerçekten benim kasamı yok etmeye gerçek kadar cesur mu? Cesur musun? <laughs> Hadi ya.
Ya tamam ya, ben gidiyorum.
Ece sen de kasanı koru. Arkadaşlar. Ben direkt size geliyorum atak yapmaya. Bu. Beni de sanki yeneceksin.
Bu diyorum ya. Bu ne işe yarayacak?
Bu.
Ha bak ben şimdi
Bam.
ultim doluydu.
Hadi, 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 hadi. Kaybettiniz. Bitti, bitti. 5-1 arkadaşlar.
Ama sen çok. Ya ben çıkıyorum ya.
Daha bitmedi video. Arkadaşlar burada daha çok canı az karakterler iyi gidebilir gibime geldi.
Ben senin ne olduğunu biliyorum.
Ne oldum?
Edgar.
Değiştiriyorum ya, anlamış.
Çünkü sesinden anladım.
Şimdi anladın mı? Bunu şimdi sesimi kısıp.
Edgar.
Yok.
Edgar.
Değil.
Edgar.
Değil.
Ya la o dedim. Buna Edgar diyor.
İnanmıyorsan Frank.
Ama başka Edgar demiş.
Değiştirdim işte. Hadi hazır verin.
Hadi ver. Hadi ver.
Burada Frank gibi karakterler çok iyi olmaz.
Abimin ne olduğunu biliyorum.
Edgar. Abin Edgar ya. Aa, Ecoş Edgar'mış. Çok rahat yendim. Çok rahat yendim.
Ben geldim. Kızım senden daha fazla.
Ama proluğum benimkinden kat kat daha az.
Bunu zaten tutuyor.
Neredesiniz? Şu an Ecoş'u hiç görmüyorum. Ecoş'u hiç görmedim. Hayatımda Ecoş diye birini görmedim ben. Ben Masum Edgar. Masum Edgar, masum.
Vay masum.
Wow! Canı çok karakter almış.
Ecoş ben Edgar'ımı üstüme atlıyorsun ya. Ama canım azdı. Ecoş sakın kasama vurma. Lan uzaklara ultisini attı, kasama vurmadı Ecoş.
Kardeşim bizim kasayı koru. Evet ben kaçtım abi.
Ben ölüydüm ya.
Onun kasayı.
Bam! Arkadaşlar onların kasasını yok edeceğim şimdi. İso ben daha az hasar veririm. Kasanı gidiyorum. Bak hiperimi açtım. Kasanız ölüyor şu an. Ah be, 74'e kadar indirdim.
Çok öfkelendi.
Çok mu öfkelendim? Ben de sana öfkelendim. Ben de öfkeliyim.
Kardeşim onun kasasına da.
İyi de ben sizin kasanızdayım. Bence kasasını koruması daha önemli. Ne diyorsun? İso? Kasanızı yok ediyorum. Kasanızı yok ediyorum. Sonra da ölüyorum. Birazdan da geri geliyorum.
Kardeşim bizim kasayı koru.
Boşuna kasama gelmeyin. Sizin kasanıza geliyorum. Hem de özel gücüm dolu. Ecoş'u da zaten kolayca öldüreceğim. Dan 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 Yes, ağlattım. 3. Hadi gelin vurun. Hiç kıpırdamıyorum. Yeah! Arkadaşlar 6-1 videomuz burada biter. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.